Evet, selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize mutlu günler. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi yeni biliyorsunuz güncelleme geldi. Şöyle körüklü otobüsümüzü aldık. İkinci bölümdeyiz. Şöyle hemen devam ediyoruz. Garaj diyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle körüklü çeşitlerimiz var. Aynen bu şekilde. Gayet kaliteli. Ben oyunu çok sevdim. Şöyle baktığımız zaman istatistiklere, evet, 45 artı 1 koltuk, 15.200 kilo gelir artırıcı 1.5, yani en üstte. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Şöyle körüklü modellere gelelim. Aslında birçok tabii ki körüklü var. Şöyle Solaris gördüğünüz gibi aynen bu şekilde 10 numara hatla Solaris. Evet, elektrikli, bir dakika. Evet, şöyle körüklüye doğru gidelim. Körüklü, evet, başka yok. Şöyle aşağı geldik. Aynen bu şekilde. Evet, iki çeşit. Bakalım bir tane daha var mı? Yok. Evet, iki çeşit körüklü var. Biz de evet bu körüklü otobüste bir çıkalım yolumuza. Seç dedik. Evet, sonraki diyoruz. Bir şey yapmaya gerek yok. Her şey gayet güzel. Evet, şöyle Şangay'dan bu sefer ya da bir dakika Boston diyelim. Evet, Boston'u seçelim. Evet, ikinci bölüm için haydi bakalım arkadaşlar. Yola koyulalım. Kendi zaten şirket sahibi olarak biz çıkıyoruz. Ben gerçekten de beğendim. Birinci bölümü çekmiştik zaten biliyorsunuz. Ve sırada ikinci bölüm var.
Next stop, Shaw Towers.
Şöyle hemen gördüğünüz gibi iç kısım gayet başarılı. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi orada iki kişi konuşuyor. Aracın içi bu şekilde. Şöyle dış taraf. Aynen aracın arka tarafı falan şöyle gördüğünüz gibi güneş yansıması. Evet. Aynen bu şekilde. Şöyle biraz daha geri aldım. İzmirli yazdım ön tarafa. Evet. S11 South Towers. South Towers hattında çalışıyoruz. Şöyle aşağı doğru aldık. Sinyalimizi verdik. Hadi bakalım bismillah dedik. Ve yolumuza devam ediyoruz. Evet. Biraz engebeli yol olsa da sıkıntı yok. Evet bakalım.
Nasıl bir yol bizi bekliyor. Evet, yeni herhalde Dubai haritası gelecek. Evet, otobüs olarak bize bu taraftan veriyor. Gitmemizi sağ taraftan. Evet, gerçekten de mükemmel bir oyun olmuş, öyle söyleyeyim. Evet, kapıyı açtığımız zaman zaten bildiğiniz gibi otomatik olarak şöyle. Evet, bu abiler ne yapıyor orada? Evet, kapıyı kapattık.
Next stop, Vivo City.
Evet, aynen bu şekilde sinyalimizi verdik. Evet, çok hareketli, çok renkli grafik olarak. Evet, mükemmel diyebilirim. Yani otobüsün sesine kadar her şey yapılmış. Evet, otobüs burada tabii ki sağ tarafı bize veriyor oyun. Hatta şöyle hemen evet, bir diş daha indirelim. Fazla ses inşallah yapmaz. Evet, 78 numaralı hat önümüzde.
Continue straight.
Evet, biz devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi ikinci bölüm. Bir bölümde şöyle söyleyeyim. Solaris körüklü var biliyorsunuz. Onu da çekeriz. Aynen bu şekilde gayet güzel. Evet, bakalım devam ettirecek mi bize yoksa ilk bölüm bitecek herhalde burada. Aynen. Evet, ilk bölüm bitti. Biz tabii ki devam ediyoruz. Güzergah tamamlandı. Aynen. Şöyle ileri doğru gideceğiz. Evet, kar. Şöyle devam edelim. Evet, hayır, teşekkür ederiz. Evet, karımızı aldık. Sonraki rotaya gidiyoruz. Aynen devam ediyoruz. Evet, gerçekten de güzel, sıkılmıyor insan oynarken. Tabii ki haklı olarak çok sevildi bu oyun.
Next stop, Nicole Highway.
Evet, farları açalım. Aynen. Şöyle içeri geçtik. Herhalde başka da far yok. Evet, haydi bakalım. Bismillah dedik ve yolumuza çıktık, sinyalimizi verdik. Evet, biliyorsunuz zaten ilk rotalarda
Continue straight.
Yalnız bir sıkıntı, evet, her yer mordu da anlamadım ben. Evet, şöyle devam edelim biz. Şu cam sesi falan gayet güzel olmuş. Evet, sonraki dedik ama inşallah
Turn left.
sıkıntı yoktu. Buradan sola. Evet, sola döndük. İnşallah doğru gidiyoruzdur. Evet, az ileride gördüğünüz gibi
Level crossing.
evet, şu yeşil olan yerde taksi durakları, 24 saat büfe vesaire.
Continue straight.
Evet, dur işaretinde durun dedik. Kırmızı mı yanıyordu acaba, fark etmedik. Evet, şöyle ilk durağımız. Şöyle gelelim bakalım. Evet, zaten daha önce de biliyorsunuz bir gündüz, bir gece, bir de yağmurlu havada bir biliyorsunuz sürüş yapmıştık. Aynen şöyle olsun.
Next stop, Plaza Park Royal.
Evet. Bu gece sürüşü şöyle sinyalimizi verdik. Bunlar önemli tabii ki puan toplama açısından. Bir de gayet güzel. Evet, şu anda grafikler harika. Evet, şuradan şimdi sola döneceğiz. Çok güzel olmuş.
Turn left.
Yani harita çok, onar tane de olsa sonuçta sıkılmadan rahat da böyle rengarenk güzel grafiklere sahip diyecektim. Bir dakika şöyle geri alalım. Evet. Şuradan devam edelim. Tabii ki yolları pek bilmediğimiz için daha ikinci bölüm bu. Evet. Burada da kaza olmuş. Evet, bu hatta adeta sanki rayların üstünde gidiyoruz gibi. Karanlıkta da görmüyoruz ama sanki gerçekten de ray. Evet, körüklüyüz ama tren gibi olduk.
Turn right.
Evet, şöyle sağ tarafa bir dönelim. Evet, navigasyona dediğim gibi hayran kaldım. Çok belirgin, yani büyük olması şöyle ekranın, rahat rahat yolu görebiliyoruz. Çoğu oyunda biliyorsunuz o sıkıntı. Küçücük bir navigasyon var. Zor görüyoruz diyebiliriz.
Evet, devam ediyoruz.
Hello.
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 Hello. Evet.
Next stop, Shaw Tower.
Evet, Shaw Towers L10. Biz devam ediyoruz tabii ki. Aynen, evet, yol niye böyle onu da anlamadım ama muhtemelen tren yolu falan olabilir. Yani sebebini anlayamadım niye böyle olduğunu yolun. Hatta şöyle bir dakika. Yolcu ayakta. Evet, bayağı bir şöyle gördüğünüz gibi vay vay vay.
Turn left.
Evet, çok güzel bir görüntü oldu.
Turn right.
Evet, bundan sonra ara ara da olsa videolar gelecek. Yeni oyunumuzun serisine devam edeceğiz. Bakalım daha neler gelecek onu da göreceğiz. Yeni oyun varsa eğer sizin de tavsiye edeceğiniz, bayağı da çünkü bakamıyorum. Lütfen yazın. Evet, tekne de gidiyor, görüyorsunuz, sürat teknesi.
Turn left.
Evet, şimdi de yanlış hatırlamıyorsam yağmurlu hava gelecek. Evet, bu da buraya kadar herhalde ikinci bölüm de bitti. Yani bizi biliyorsunuz alışana kadar böyle, evet, öğlen, akşam ve yağmurlu olacak şekilde bize alıştırma yaptırıyor oyun. Bakalım ne olacak. Kapattık şöyle. Evet. Bu bölümü de çok şükür geçtik. Güzergah tamamlandı. Şimdi 3. bölüme doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, işletme gideri. Onun haricinde bir sıkıntı yok. Karımız var. Reklam izlemiyoruz. Evet. Sonraki rotaya git diyoruz. Ya şu görüntü bile çok canlı, gayet güzel. Tabi jantları buradan mesela bakıp aynı arabayı aldığımızda yapmamız lazım.
Next stop, Commonwealth.
Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Şöyle. Evet, bu bir diğer körüklüğümüz, öyle söyleyeyim. Hemen içeri bir geçelim. Haydi bakalım, çıkalım şöyle yola. Evet, normalde yağmurlu veriyordu ama bu sefer de sabaha karşı mı akşam mı bilmiyorum. Zaman olarak. Evet, güzel. Muhtemelen sabaha karşı hava. Evet, yağmurlu vermedi. O da iyi oldu. Evet, körüklü ama güzel. Rahat yani sürüşü. Yani bir mobil oyun olarak takdir ettim diyebilirim. Yani beklediğimiz oyun bu oyun. Umarım maddi anlamda da aynen bu şekilde devam eder. Evet, şöyle sinyalimizi verdik. Evet, yerdeki su birikintilerini görüyorsunuz. Gayet güzel. Evet, şemsiyede de zaten biliyorsunuz binerken şemsiyeyi açıyordu yolcular. İnerken de direkt kapatıp devam ediyorlar. Yani her şey gayet güzel. Animasyonlar güzel yapılmış.
Next stop, Leedon Green.
Evet, Ledon Gren hattına geçtik. Evet, 2-3 tane hat birden zaten geçen seferden de hatırlayacaksınız. 2-3 tane hat geliyor bize. Aynen bu şekilde. Evet. Devam ediyoruz tabii ki. Sinyaller burada en çok dikkat ettiğimiz konu. Evet, önde İzmirli yazıyor. Dediğim gibi devamı gelecek. Bir bölümde, daha doğrusu 3. bölümde Solaris körüklüyle gelecek. Onu da size söyleyeyim. Ondan sonra daha çok var tabii ki otobüs kullanmadığımız. Hibrit var, normal var, elektrikli var. Ama dediğim gibi sıkılmıyoruz yolda en azından.
Turn left.
Evet, sinyalimizi verdik. Bu sağ taraftaki yolları yalnız anlayamadım bu bölgedeki. Neden böyle yapmışlar? Hani yolu ayırmışlar ama körüklü için mi onu anlayamadım.
Evet şöyle. Biliyorsunuz son zamanlarda o kadar çok mobille ilgili oyun çıktı ki ama maalesef
Hello.
pek tutmadı oyunlar. Öyle söyleyeyim. Evet, Ledon Gren ve evet Farer Road.
Next stop, Farrer Road.
Evet, Farer Road istikametine döndü şimdi hat. Evet şöyle. Evet, Farer Road hattında devam ediyoruz. Tabi biraz hızlı yapıp da frene bastık mı tepki verebiliyor ama öyle bağırma çağırma olarak değil de normal ortada zaten küçük bir emoji çıkıyor biliyorsunuz. Evet, yavaş yavaş aydınlanıyor hava. Oyun içinde bazı tabii ki sıkıntılar var dediğim gibi.
Turn left.
Onlar da düzelmeyecek bir sıkıntı değil. Evet, bu arada 1.1.0 güncellemesi, onu da söyleyeyim. Evet, görüyorsunuz. Her yerin ne gerekiyorsa taksi olsun her şey gayet başarılı yapılmış.
Turn left.
Yani daha tabii ki Şangay falan var gideceğimiz. Onları da merak ediyorum tabii ki. Evet, Dubai'nin tanıtımını izledim. Gayet güzel. Onu da söyleyeyim. Ha, benzin olayını bilmiyorum. Evet, görüyorsunuz taksi durakları var burada. Aynen, onlar da aktif olarak çalışıyorlar.
Turn right.
Evet, ani fren biraz sert basınca hemen tepki çabuk geliyor. Evet, dur işaretinde durun diyor ama ben görmedim onu, dur işaretini. Oh, amcam ne güzel oturmuş.
Continue straight.
Evet, şehre bir de böyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi sarı ışık yanıyor. Evet, şöyle içeri geçebiliriz.
Evet, sağ tarafta eczane görüyorsunuz. Artı olduğu olan yer eczane. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Evet, hemen hemen zaten 19 dakika oldu. Yani geçen sefer de öyle söyleyeyim, ortalama 3 tane güzergah hemen hemen 20 dakika sürüyor. Ama burada evet 2 tane durak, orada metro içeri girmemiz gerekiyormuş.
Turn right.
Maalesef olmadan önemli değil. Sonuçta güzergah kaçırmayalım. Evet, son durağı az kaldı. Muhtemelen kırmızının olduğu yer son durak. Evet, her türlü havayı gördük.
Turn right.
Evet, burada dur işareti falan yok. Dediğim gibi renkli, hareketli grafikleri vesaire her şey gayet başarılı. Benim de severek oynadığım bir oyun olacak.
Turn right.
Yani bu ikinci bölüm. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Yani gönül ister tabii ki bir saat oynayalım ama çok fazla da uzun olduğu zaman sıkıyor. O yüzden şimdi bu 4'ten itibaren biz diğer Solaris'le devam ederiz. Bakalım ne olacak.
Hello? Next stop, Henry Park.
Evet, devam ediyoruz bakalım yolumuza. Dediğim gibi bu da ikinci bölüm olsun. Çünkü hemen hemen 21 dakika oldu. İkinci bölüm olarak bu da bitsin. Üçüncü bölümde Solaris körüklü otobüsümüzle tekrar sahnelere çıkacağız. Dediğim gibi ikinci bölümde yeni oyuna gelen körüklü otobüsü denedik. Yani Setra da olabilir, Karosa da olabilir. Bilmiyorum hangi araç. Tabii ki şu anda ismi yazmıyor. Evet, az önce kaçırmıştık biliyorsunuz. Hemen hemen iki durak.
Bu sefer şöyle bir temkinli bakalım. Eğer görebilirsek içerideyse durak. Aynen o şekilde yakalayalım. Evet, dördüncü parkura yani güzergaha gerek yok. Gördüğümüz kadarıyla. Evet, üçüncü güzergah da bayağı güzel. Şöyle sinyalimizi verelim. Zaten o da sonuna geldik galiba. Aynen bu şekilde. Evet, Solaris'te olmazsa 4 parkur yaparız ki zannetmiyorum o kadar da çok vakit dediğim gibi çok sıkmak da istemiyorum. Tadında her şey güzel. Evet, Henry Park'a geldik. NMO. Şöyle kapattık aracımızı. Evet, 3. parkuru da bitirdik. 3. güzergahımızı. Evet, iyi oldu. Şöyle karımızı da aldık. Hayır diyelim. Evet, ana menü diyoruz. Tabii ki devam edeceğiz. 3. bölümden. Evet, ikinci bölümümüzün de kullandık. Şöyle garaja geliyoruz. Aynen şöyle körüklü diyeceğiz. Evet. Bak şöyle körüklüye gelelim. O kadar çok araç var ki. Evet, körüklüyü seçtik. Evet, bir sonraki aracımız da bu harika Solaris Urbino 18 olacak. Evet. Jantları falan gayet güzel. Bakarız artık ekstradan şeyler de yaparız. Evet, bu videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. 3. bölümde tekrar görüşmek dileğiyle.